Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Binance Global borsasına nasıl para transferi yapılır bunu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Videomuzu beğenen, kanalımıza abone olan ve yorum bırakan bir kişi 100 TL değerinde ödülün sahibi olacaktır. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Binance Global borsasına banka hesabımızdan direkt para transferi yapmak mümkün değil. Bunun için öncelikle bir Türk borsasında hesap açmamız gerekiyor, kimlik doğrulamasını yapmamız gerekiyor ve banka hesabından Türk borsasına para yükleyip kripto para satın alıp Binance Global'e aktarmamız gerekiyor. Şimdi sizlere adım adım yapmanız gereken her şeyi açıklayacağım. Arkadaşlar ilk olarak ben TR Binance kullanıyorum. Siz Paribu kullanabilirsiniz, BTC Türk kullanabilirsiniz. Borsa tercihi size kalmış. İlk olarak Türk borsasına üye olmamız gerekiyor. Daha sonra Türk borsasında kimlik doğrulamasını geçmemiz gerekiyor. TR Binance üzerinden gösterecek olursam bu kısımda kimlik doğrulama ve limitler yazan kısımdan kimlik doğrulama işleminizi yapabilirsiniz. Daha sonra cüzdan yatırmaya tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere Ziraat Bankası ve Vakıfbank'tan 7/24 para transferi yapabiliyorsunuz. Yani Ziraat ve Vakıf'tan yüklerseniz istediğiniz saatte paranız hesabınıza geçiyor. Yatırma ve çekmede dahil. Diğer bankalardan mesai saatleri içerisinde yatırabiliyorsunuz. Burada dikkat etmemiz gereken önemli husus, banka hesabının kesinlikle kendi adımıza açılmış olması gerekiyor. Yoksa yüklediğimiz para askıda kalıyor. Şimdi arkadaşlar mesela mobil bankacılığa giriyoruz. Bu IBAN adresini gönderilecek IBAN adresi yazan kısma yazıyoruz. Hesap adına BN Teknoloji Anonim Şirketi yazıyoruz. Açıklama kısmı boş kalabilir. Bir şey yazmanıza gerek yok. Daha sonra paramız hesabımıza geçiyor. Örneğin mesela ben 126 TL yükledim. Arkadaşlar bu butona tıklayarak borsa yazan kısma geliyoruz. Ben Tether üzerinden transferi göstereceğim. Çünkü USDT yani Tether neredeyse bütün Türk borsalarında olan bir kripto para. Bilmeyenler için Tether yani USDT dolara endeksli kripto paradır. Bir USDT 1 dolara eşittir.
Türk lirası paritelerinden USDT yazıyorum. USDT TR'ye işlem çifti kısmına geliyorum. Bilmeyenler kolay bir şekilde alabilmek için piyasa yazan kısımdan alabilir. Buraya ne kadarlık alacağınız tutarı giriyorsunuz. Mesela 100 TL alacağım varsayalım. Satın al dediğim zaman direkt gördüğünüz gibi satın almış oluyorum. Bakiyeler kısmında USDT görünüyor. Bir de limitten alımı göstereyim. Satayım öncelikle aldığım Tether'i. Arkadaşlar limitten alımda en son görmüş olduğunuz satış emrinin üzerinden alabilirim. Yani en ucuz satan kişiden alabilirim Tether'i. 125 TL'lik satın alıyorum. Emrim direkt gerçekleşiyor. Detaylı anlatımı için yine kanalımızda Binance Türkiye nasıl kullanılır videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bakiyeler kısmına tıklıyorum. Binance Global hesabımı açıyorum. Binance Global'den cüzdan cüzdan özetine tıklıyorum. Yatırma kısmına tıklıyorum. Kripto yatırmaya tıklıyorum. Buradan USDT'yi seçiyorum. Buradan Tron yani TRC20'yi seçiyorum. Adres al kısmına tıklıyorum. Arkadaşlar burada USDT TRC20 adresim görünüyor. Kesinlikle aynı ağlar olduğuna dikkat edin para transferi yaparken, yani kripto para transferi yaparken aynı ağlar olmazsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Paranız tamamen kaybolabilir. Buradan adresimi kopyalıyorum. TR Binance'tan çekme kısmına tıklıyorum. Bakın yine aynı TRC20 ağını seçiyorum. Buraya kopyaladığım adresi yapıştırıyorum. Göndereceğim tutar ne kadarsa giriyorum. Mesela 13 dolar göndermek istiyorum. Burada 1 dolar işlem ücreti gösteriyor ama dahili bir transfer yaptığımız için bunu galiba almıyordu. En son hatırladığım kadarıyla. Gönder yazan kısmı tıklıyorum. E-posta ve SMS doğrulamasını aldıktan sonra param Binance Global'e geçiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi göndermiş olduğum 13 USDT Binance Global hesabıma geçti. Ve yine bahsettiğim gibi işlem ücreti almadı. Çünkü TR Binance'dan Binance Global'e dahili bir transfer yaptığımız için işlem ücreti almıyor. Ancak farklı bir Türk borsası kullanırsanız bir USDT işlem ücreti alacaktır. Bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar tam tersi işlemini göstereceğim. Diyelim ki alım satım işlemlerimizi Binance Global'de tamamladık. Bunu artık banka hesabımıza çekmek istiyoruz. Çekme yazan kısmı tıklıyoruz. Coin seç kısmından USDT'yi seçiyoruz.
TR Binance hesabımıza geliyoruz. Yatırma kısmı. Buradan yine bahsettiğim gibi TRC20'yi seçmemiz gerekiyor. Adresi kopyalaya tıklıyoruz. Buraya adresi yazıyoruz. Burada otomatik olarak Tron yani TRC20 olduğunu algıladı. Eşleşme yapıldı. Hepsini aktarmak istiyorum. Çekme yazan kısma geliyoruz. Devam yazan butona tıklıyoruz ve yine aynı şekilde doğrulama kodlarını yazıp çekme işlemimiz gerçekleşiyor. Ve yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi göndermiş olduğum Tether sorunsuz bir şekilde TR Binance cüzdanıma geçti. Şimdi bunu yine borsa kısmından satalım. Arama kısmına USDT yazıyorum. USDT TR'ye işlem çifti kısmına geliyorum. Yine dileyen kolay olduğu için piyasa yazan kısımdan satabilir. Mesela burada bakiyemizin %25'ini, %50'sini, %75'ini veya tamamını satabilme seçeneklerimiz var. Veya elimizle yazabiliriz ne kadar satacaksak. Limit yazan kısımdan ise yine kısaca bahsedeyim. Tahtadaki yeşiller alış emirleri, kırmızılar satış emirleri. Satacağım zaman en yüksek alış emri neyse onu girmem gerekiyor. Tıkladığım zaman otomatik olarak burada görünüyor zaten. Sat dediğim zaman emrim gerçekleşiyor. Daha sonra cüzdan bakiyeler kısmına geliyorum. Burada 117 TL param görünüyor. Cüzdan çekme yazan arkadaşlar buraya IBAN'ımı ve çekmek istediğim tutarı girdikten sonra onaylaya tıklıyorum. Doğrulama kodlarını giriyorum ve param banka hesabıma geçmiş oluyor. Arkadaşlar burada yine hatırlatmak isterim ki çekmek istediğim banka hesabının kendi adıma açılmış olması gerekiyor. Yoksa paranız askıda kalır ve sizi yorar, yani destekle falan uğraşırsınız. Sizler için açıklama kısmına TR Binance'a ve Binance Global'e üye olmanız için ömür boyu %10 indirimli referans linkini bırakacağım. Şimdi çok kısa sosyal medya adreslerimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu bizim Twitter hesabımız. Buradan anlık gelişmeleri, kripto para piyasasında olan haberleri paylaşıyoruz sizler için. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Buradan her gün airdroplar, pasif gelir, eğitim videoları çekiyoruz. Mesela geçen gün GRT ödüllerimiz dağıtıldı. Binance hesabımıza 7 dolar değerinde GRT ödülü aldık. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.